Merhaba dostlarım. Bugün sizlere benim gibi YouTube çöplüğünde tarihi anlatan bir kanalı tanıtacağım. Şahmat Tarih. Kendisi YouTube çöplüğünde tarih videoları ve alternatif tarih videoları tarzında videolar çekiyor. Kendisine abone olup destek olursanız beni mutlu edersiniz. Alaaddin Tekiş Han'ın ölüm haberi Alaaddin Muhammed'e geldiğinde Kaşmer muhasarası ile meşgul idi. Babasının ölüm döşeğinde bulunduğunu haber alan Alaaddin Muhammed, kaledekilerle 100.000 dinar karşılığında anlaşarak kuşatmaya son verdi ve derhal Harzem'e döndü. İmparatorluğun asıl başkenti Gürgenç'ti. Nişabur, İran'ın fethinde ordugah başkenti olarak kullanılmıştı. Alaaddin Muhammed, babası Tekiş Han'ın ölümü üzerine Gürgenç'te tahta çıktı. Tekiş Han'ın ölümünü haber alan Gur Devleti lideri Şahabettin, sıranın ona da geleceğini biliyordu. Hazır Büyük Türk ölmüş iken Harzemşahların başını ezme vakti geldiğini düşünmüştü. Sultan Muhammed Karahanlıları ve Karatayları yardıma çağırdı. Bunu kabul eden Karatay Hanı ve Karahan Hanı hemen yola çıktılar. Şahabettin de ordusuyla Harzem bölgesine doğru yola çıkmıştı. Sultan Şahabettin filler ve benzeri her türlü vasıtalar ile donatılmış büyük ordusunu karşıya geçirmek üzere geçit aranmasını emretti. Fakat bu sırada Semerkant Karahanlı hükümdarı Osman'ın ordusuyla birlikte Karatay ordusunun gelmesi Gurları ağırlıklarını yakarak süratle geri çekilmek zorunda bıraktı. Onları takip eden Alaaddin, Harezep'te Gurların sağ kolunu hazimete uğratarak esirler ve ganimetler aldıktan sonra Gürgenç'e döndü. Gurları takibe devam eden Karataylar Anhut önünde Şahabettin'in ordusunu çevirerek 2 gün devam eden şiddetli bir mücadelede bu orduyu perişan etti. Sultan Muhammed bu cengaver ve Hindistan Fatihi Türk lideriyle ilişkilerini düzeltmek için bir elçi heyeti gönderdi ve sulh yaptı.
Gur lideri Şahabettin Hindistan seferindeyken vefat etmişti. Bunun üzerine devletinde taht kavgaları baş göstermişti. Alaaddin hemen Nişabur'a emirler göndererek Horasan ordusunu Herat'ı teslim almakla görevlendirdi. Burada bulunan Gurlardan Şehzade Gıyasettin'in oğlu Mahmut'a taraftar olan bazı emirlerin mukavemeti kolaylıkla kırıldı ve Herat Valiliği İzzettin Hüseyin bin Harmil'e verildi. Bu başarıların ardından Herat'a gelen ve parlak bir merasim ile karşılanan Harzemşah Alaaddin, Mahmut'u Gur hükümdarı olarak tanıdığını bildiren bir menşuru hediyeler ile birlikte ona gönderdi. Böylece Mahmut'un ismi hutbe ve sikkede metbuh sıfatı ile anılacaktı. Herat ve civarının idaresini Hüseyin bin Harmil'e bırakarak buna karşılık 250 bin altın kıymetinde iktalar tahsis eden Harzemşah bu parlak başarılarından sonra Harzem'e döndü. Gur devleti artık yarı bağımsız olarak Harzemşahlar Devleti'ne bağlıydı. Alaaddin'in bundan sonra karşısında bulunan başlıca siyasi ve askeri güç Maveraünnehir'i Karahanları da hakimiyetleri altında bulunduran Karahitaylar idi. Harzemşahların adeta himayesi altında bulunan ve onlardan her yıl vergi alan bu devletin nüfusunu kırmak ve Maveraünnehir'i onlardan kurtarmak İslam dünyasının en kuvvetli hükümdarı olan Alaaddin için en büyük gayeydi. Gurlara karşı kazandığı kesin zaferlerden sonra Alaaddin 1207'de Maveraünnehir'e karşı giriştiği sefer ile önceden tasarladığı bu büyük harekata başlamış oldu. Buhara kolayca ele geçirildi. Bu sırada Karatay ordusu bugünkü Talas bölgesinde Ilamış sahrasında toplanmaktaydı. Bunu haber alan Alaaddin Muhammed ordusuyla 1210 yılında Ilamış sahrası ilerledi. İki ordu Ilamış'ta karşı karşıya geldi. Tanyuk'un ordusunu mağlup etti ve Karatay Han Tanyuk'u esir aldı. Bu zaferden sonra Alaaddin Muhammed lakaplarına ilave olarak İskenderi Sani ve Sencer lakaplarını da aldı. Bu onun dünya hakimiyeti iddiasında bulunduğunu hem de kendisini Büyük Selçukluların varisi ve İslam dünyasının sultanı gördüğünü gösteriyordu. Ancak bu sefer sırasında Alaaddin'in Karataylara esir düştüğü ve öldüğü hakkında çıkan haberlerin bütün Horasan'da yayılması ve bunun neticesi olarak Herat'ta ve Neşebur'da iki önemli isyan hareketinin baş göstermesine neden oldu. Esaret haberi yayılınca hutbe ve sikkeye Gurlu Sultan'ın adını okutmaya başlayan Hüseyin bin Harmil, Alaaddin'in Harzem'e döndüğünü duyar duymaz hareketine pişman olarak tekrar Harzemşahların tabiyetini kabul etmesine rağmen hükümdarın emriyle öldürülmüş ve Herat ile civarı sultan tarafından ele geçirilmişti.
Bu sıralarda Karataylıların doğu hudutlarında istikbal için büyük bir kesin sonuçlar doğuracak bir takım olaylar cereyan etmekteydi. Cengiz tarafından Moğolistan'dan çıkmaya zorlanan bir takım göçebe kabileler Karataylıların hakimiyetindeki topraklara geldiler. Bunların içinde en önemlisi 1208'de İrtiş kıyısında Moğollar tarafından kesin bir yenilgiye uğratılan güçlük kumandasındaki Naymanlar idi. Yine bu sıralarda Uygur hükümdarının Karatay tabiyetten çıkarak Cengiz Han'a tabi olduğu görülür. İşte bu gelişmeler ile büsbütün sarsılmaya yüz tutmuş olan Karatay Devleti bir türlü kendini toplayamamış ve 1212'de Semerkant'ın Alaaddin tarafından zaptı ve damadı Karahan hükümdarı Sultan Osman'ın idamı Maveraünnehir'de Harzemşahlar hakimiyetinin kesin olarak yerleşmesiyle sonuçlanmıştı. Semerkant'ta büyük bir cami ve saray yaptırarak Karahanların bu eski ve mühim merkezini adeta kendisine ikinci bir payitaht yapan Alaaddin artık nüfus ve kudretini doğuya doğru genişletmek imkanı bulmuştu. Harzemşahların nüfus ve kudreti Afganistan ve İran bölgelerinde devamlı olarak artmaktaydı. 1215'te Gazne ve civarı Alaaddin'in hakimiyeti altına girdi. Alaaddin burayı büyük oğlu Celaleddin'in idaresine verdi. Artık İslam dünyasında onunla boy ölçüşebilecek hiçbir hükümdar yoktu. Fakat buna rağmen Bağdat Abbas halifesi El Nasır'ı kendi maddi nüfusu altına almak ve ilk Büyük Selçuklu sultanları zamanında olduğu gibi halifeyi sadece dini lider şekline sokmak için sarf ettiği gayretlerden bir sonuç alamadı. Kendi isteklerini Abbas halifesine kabul ettirmek için Bağdat'a elçi göndermiş ve halife de buna karşılık meşhur Şihabüddin Sühreverdi'yi elçilikle görevlendirerek Harzem'e yollamıştı. Fakat bunlardan bir netice çıkmamış ve aradaki gerginlik daha da artmıştı. Sultan Alaaddin'in 1217'de Orta Doğu'ya ve Kafkaslar'a yaptığı sefer, Irak'ta Fars Atabeyi Sad bin Zengin'in ve Azerbaycan Atabeyi Özbek'in mağlubiyet ve itaatleriyle neticelendi. Önemli başarılar elde etmesini sağladı. Ancak Hemedan'dan Estabat yolu ile Bağdat'a karşı gönderdiği ordu şiddetli kış yüzünden büyük zayiat ve Kürtlerin hücumlarına uğrayarak perişan oldu ve ordunun pek küçük bir kısmı geri dönebildi. Doğu sınırlarındaki genel durumun arz ettiği tehlike dolayısıyla hemen Horasan'a dönmek zorunda kalan Alaaddin bu başarısının acı sonuçlarını gördü. Çünkü bütün Müslümanlar bunu Allah tarafından verilmiş bir ceza olarak düşünüyorlardı. Buna rağmen mağrur ve inatçı hükümdar Halife el Nasır'a karşı beslediği düşmanlıktan vazgeçmemiş, 1218'de Nişabur'a gelir gelmez hutbede onun adının okunmasını yasaklamıştı.
Bu emir Merv, Belh, Buhara ve Serahs'ta aynen uygulanmıştı. Semerkant ve Herat şehirlerinde okunan hutbelerde bir değişiklik yapılmaması bu husustaki halkın halifeye çok kuvvetli bir şekilde bağlı olmasından ileri geldiği gibi aynı halin Harzem'de de devamı özellikle Terken Hatun ile onun nüfusu altında bulunan Türk hanlarının ve ulema sınıfının mukavemetlerinden dolayıdır. Sultan Alaaddin Muhammed doğuda büyük bir hanın olduğunu duymuş ve bu durumu öğrenmek istemişti. Cengiz'in zaferleri ve bu yeni devletin gücü hakkında bilgi edinmek için onun yanına bir elçilik heyeti gönderdi. Harzemşah'a karşılık olmak üzere Moğol hükümdarı da ona bir heyet gönderdi. 1218'de Maveraünnehir'de Alaaddin tarafından kabul edilen bu heyet Cengiz'in kendisiyle dostluk ve ticaret ilişkileri kurmak istediğini bildirdi. Böylece iki taraf arasında varılan anlaşma gereğince karşılıklı sulh ve ticaret münasebetleri kuruldu. Anlaşma yapıldıktan sonra Harzemşahlar ülkesine gelen 450-500 kişilik bir ticaret kervanı sınır şehri olan ve Terken Hatun'un akrabasından muhtemelen kardeşinin oğlu İnalcık'ın vali bulunduğu Otrar'da casusluk suçuyla tevkif edildi ve bütün malları müsaade olundu. Kervanın tacirleri öldürüldü. Bunların içinden kurtulan bir kişi durumu Cengiz Han'a bildirince Cengiz, Harzemşahlar Devleti'ne bir heyet göndererek Gayır Han'ın lakabını taşıyan İnalcık'ın kendisine teslimini ve mallarını tazmini istedi. Alaaddin bu talebi de hakaretle reddedince Cengiz Han Harzemşahlara karşı savaşa girişmeye karar verdi. Cengiz'in nökerleri İslam'ın kalesini yıkmak için yola çıkmıştı.